Uva düşürdün felek, dostlar benim kim olduğumu sormayın. Yukarılara açardık hep direk direk, dostlar benim kim olduğumu sormayın. Ne olur sormayın. Ne hoş olur bizim elin baharı, çobanlar dağlarda çalar kavalı. Anam sarıdı 500 davarı, dostlar benim kim olduğumu sormayın. Ne olur sormayın. Babam altı çifti birden koşardı. Irgatlar girince tarla coşardı. Kim neye daralsa bize koşardı. Dostlar benim kim olduğumu sormayın. Ne olur sormayın. Güz gelince değirmenler dönerdi. Babam tanınmıştı, herkes severdi. Köye gelen atlı bize inerdi. Dostlar benim kim olduğumu sormayın. Ne olur sormayın. Bugün Cumhuriyet Bayramı, bir de şiir okuyacağım Ömer Efendi. Dinle beni. Cumhuriyet anıt önünde, ey göklere uzanan taş, eğilir önünde her baş. Dur selam ver ey arkadaş. Onun şanlı bir adı var. Takarak dişi tırnağa, karşı koyduk haksızlığa. Şimşek olduk dağdan da, bizde kartal kanadı var. Adı İstiklal Savaşı. Bu taş kurtuluş taşı. Hür olmak her şeyin başı. Onda hayatın tadı var. Tamam. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakıp sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göksünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Gökyayım ne desem ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencileyin hasmin riyada değil, topun namlusunu görenlerindir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Var ol dayı, var ol.